Biz kahvaltımızı yaptık. Bulaşıklarımızı böyle yıkadık. Şimdi yine ıhlamur kaynatacağız. Böyle annem tencerede kaynattı. Biz çünkü annemle hastayız.
Sesimiz çok kötü.
Önce annem hastalandı. Annemden de bana bulaştı galiba.
Evet.
Sen ama bana yanaşma dedim. Ben inadına inadına yaklaştım sana.
Ben sana dedim ama yanaşma diye. Benim sesim daha kötü. Çıkmıyor bile değişik.
Şu sıcak günde nasıl hasta olduk ya. Allah'tan şurup falan aldık hemen, işte kaç gündür bunu içiyoruz.
Ama şey ya. Evet.
Zencefil çayı içiyoruz falan.
Ama şey ben biliyorum huyumu da. Gene de içtim ya soğuk suyu dolaptan. Dolaptan su içince benim boğazıma şey yapar, öksürek olurum.
Evet.
Öksürüküm de aylardır gitmez neyse. Burnumdan nefes almadığımdan herhalde. Ben de yıllardır alışkanlık. Ağızdan nefes alıyor. Bu arada kusura bakmayın sesimden dolayı da biraz zor gel çıkıyor evet.
Evet, bugün sesi de gitti annemin.
Ben de nefes alıp vermekte şeyim zorlanıyorum. Ağzımdan alıp verdiğim için ses şey yapıyorum, öksürüyorum geçmiyor. Ben de alışkanlık olmuş herhalde. Yıllardır öyleyim ben. Burnumdan nefes almıyor, alıp vermiyor.
Olabilir ya.
İçelim de bari geçsin.
Ya boğazlara falan iyi geliyor bu.
Evet. Sesim düzeleydi be.
Şurup falan aldık da onlar biraz daha iyi etti bizi de.
Ben dua ediyorum ki abime bir şey geçmedi. Ona geçseydi ne olurdu?
Valla o gerçi bizden uzak duruyor ya, bir şey olmaz ona.
Evet, uzak duruyor.
Şu yaz günü gerçekten iyi becerdik ama hasta olmayı.
Aynen öyle. Benim şeyim huyumdur yani. Kışın hastalanırım da yazın olmuyor da. Olmayayım olmayayım diye de dua ediyordum. Dolaptan suyu şeyi ılıştırıp içiyordum. Birkaç sefer ılıştırmadan içtim. Şifayı kaptım o yüzden.
Vallahi. Ama Allah'tan önlemini çabuk aldık bu sefer.
Evet.
Daha fena olurduk. Geçer gibime geliyor birkaç güne.
Ya geçer de işte. Benim ses, seslerim gitti.
Ben geçeceğini hissediyorum. <laughs> Ay bazen aşırı şey alıyor, öksürük tutuyor ama.
Ay gece çok fena oluyor var ya. Akşamları hastalıklar akşamları çıkıyor. Bir tek daha aç kan çeviriyor.
Evet evet. <laughs> Vallahi burnum bir tıkandı yeter.
Sabah ezanına kadar, sabah ezanından sonra hafifliyor.
Ihlamurumuz da kaynadı. Böyle yanına limon çıkardık. Annem biraz da kuru kayısı istemedi.
Şey, şeker kullanmıyorum ya.
Hı.
Yanında da tatlı falan da yemediğim için zerdali kurusunu yiyeyim dedim.
Bakalım afiyet olsun. Biz bunu yok atmayacağım.
Şeker atıyor musun? Ha.
Biz bunları içelim. Zaten konuştukça da öksürüğümüz tutuyor. O yüzden
Sonra görüşürüz.
biz Getir'den bir alışveriş yaptık. Çoğunluğu yine meyve sebze. Şimdi onları göstereceğiz. Bir karpuz aldım. Bir canım çekti. Hastayım ya herhalde o yüzden. Yavaş yavaş geçiyor ya, ağzım tadı yerine geliyor.
Aynen.
Bir üzüm aldım.
Ya işte
Üzüm çok güzel oluyor ya. Biz akşam yemeğinin yanına koyuyoruz. Abime cin biber aldım. Bunlar olmayınca çıldırıyor <laughs> sonra.
şeyi turşu biber yiyince acı karnı ağrıyor.
Evet, turşu biber yiyince karnı ağrıyormuş. Sonra da söyleniyor karnım ağrıdı diye.
Sonra yeşillik aldık.
Evet.
Sonunda şeyi bulduk.
Ey tere buldum. Geçen aldım. Bir günde mi bitti? İki günde mi bitti tere?
Evet.
O kadar özlemişiz ki iki tane aldım bu sefer.
Ya bilmiyorum ben. <laughs> Bir senedir yemeyiz herhalde.
Abime söyleme dedim tere aldığını. Ağzına attı. Aha dedi tere almışsınız. <laughs> Muzu aldım. Bu da şey yerli muz ya. Küçük küçük. Valla bir sürü. Limon, limon da dört tane mi gelmiş şeyden?
Şey, beş tane. Pahalanmış limon kilosu kaçta?
Bu gramajları gözüme küçük gör- göründü bazılarını.
Yüzü geçkin. Büyük ya limonlar o yüzden herhalde. Şöyle dolma biber var.
Evet.
Şöyle arkaya bırakayım.
Yazın en çok böyle dolma falan yenir.
Evet. Şöyle havuç.
Sala- hala şey marul salatası yapıyoruz. Çoban salatası bir kez falan yapmışızdır.
Evet. Şeyi.
Patates aldım da patatesin şeyi poşeti şey annem kaldırmasın dökülür şimdi.
Evet hiç kaldırmasın böyle dursun. Yeşil soğan, aman taze, evet kuru soğan taze soğan.
<laughs> Taze soğan aldık.
Böyle küçük domateslerden aldım.
Şöyle.
Kahvaltıda iyi olur. Hiç yarım kilo gibi durmuyor biliyor musun? Sanki yarım kilo gibi mi geldi?
Aynen iki yüz elli gram falan gibi duruyor.
Evde bir de şey büyük domateslerden de vardı. O yüzden az aldım da hiç, hiç yarım kilo gibi değil.
Domatesler küçük ya ondan herhalde.
<laughs> Vallahi ne o bizim bir şey kahvaltılık.
Aynen. Az yeriz ne yapalım.
Ay. <laughs> Salatalık.
Evet.
Mısır aldım, onlar da küçük geldi. Geçen almıştık mısır, çok kötüydü o ya.
Aynen. İnşallah tadı güzeldir bu sefer.
İnşallah. Böyle kuru kuruydu.
Sonra abur cuburlarımız burada.
Üstü evet. Bunu da şeyde gördüm. Fotoğrafında daha büyük görünüyordu. Hasta kafayla demek ki alışveriş çok yapmayacakmışsın. Çok büyük bekliyordum gene.
Evet, canım şey istiyor.
<laughs> Neyse çayın yanında güzel gider. <laughs>
Tabii sayısı var böyle.
Evet. Anneme bol bol kayısı aldım.
Ben öbür tarafa geçeyim. Kaç gram bu? dört yüz gram mı?
dört yüz. Ben onu beş yüz yaptım sandım.
İki tane patlıcan.
Bizim de ortamız yok. Benim yok daha doğrusu.
Aynen.
Ya fazla alıyorum ya az.
Her zaman bilmiyorum ki.
Ama bu niye bu kadar az olmuş? dört yüz gram almışım sana.
Bir tane daha olur da patlıcanlar küçük ama.
Evet. Ondan dedim ya, bu seferkilerin porsiyonları böyle bir ekstra küçük geldi.
Aynen. Evet.
Erik aldım böyle. Bir meyveler fazla.
Ama rahatsızlık aynen.
<laughs> Vallahi ama bir kilo falan aldım. Hep böyle ne küçük göründü gözüme.
Şöyle portakal çoktan beri yemiyorduk.
Evet, hastayız diye aldım bunu da. Nektarin aldım. Şeftali çok tercih etmiyoruz tüylerinden dolayı.
Et şey yapıyor benim bir alerji şey değişik şey oluyor.
Hmm.
Şöyle beyaz peynir, tulum peyniri. Şöyle. Şöyle bir de tereyağı.
Geçen bunun yüz yirmi beş gramını almıştım. O iyiydi. Biz böyle çok yoğun kokulu tereyağı sevmiyoruz. Bunu beğendiğimiz için bundan aldık yedi yüz elli gram.
Evet. Ve şey yaparız bunu ya. Böleriz, buzluğa atarız.
Evet.
Kullanırız. Alışverişimiz bu kadar galiba. Ha, değil mi?
Ha, bu kadar.
Evet.
Mercimeğimizi de haşlayıp buzluğa kaldıracağız. İyi oluyor kullanmak öyle.
Şöyle var da.
Nohut da haşlayacaktık da nohutu ıslatmayı unutmuşuz dünden. Onu da ıslatırız.
Başka bir gün değil mi?
Hı hı, onu da yaparız. Böyle pratik oluyor. Şey falan yaptık mesela.
Bir tane daha yıkayayım da.
Ne o?
Aşurelik bulgur.
Ha, aşurelik bulguru yapmıştık.
Ya bulgur demişim ay şey.
Ne de?
Buğday buğday.
Ay ben de bulguru...
Şey yarma diyorlar da adına.
Hı hı. Biz yarma diyoruz hep.
Biz yarma olarak biliyoruz. Şeyimiz öyle kimisi yerde aşurelik bulgur diyorlar. Suyunu da doldurayım içine. Haşlansın. Şeyde şey güzel oluyor bunun.
Neyi?
Çorbası.
Ama onu şeyde blenderda çekeceğim. Ben öyle seviyorum.
Blender olmayınca kevirde yapıyordum. Kevirde olmayınca şeyle.
Evet. Yani. Bir de bunu şey için de haşlıyoruz. Ben şey gördüm bir. Böyle soğuk çorba gibi bir şey yapıyorlar ya. Onu deneyeceğim.
Şöyle içine de bir şey atayım da. Ha, şunu atayım da şey olmaz. Mercimeğin kendisi mi bu?
Şöyle yaşlansın yavaş.
Biz akşam yemeği hazırlığına geçtik. Annem böyle pilav yapıyor. Patlıcanlarımız var böyle. Salata yapacağız. Böyle neydi bu? Tavuk pirzola.
Pirzola tavuk.
Bunu da sosladım. Yine pişireceğiz bunu da. Sadece baharat var. Salça, yoğurt yok içinde.
Ay böyle sadece yoğurtsuz falan daha güzel oluyor bence.
Evet. Güzelce kızartınca airfryer'de güzel oluyor.
Aynen şey gibi oynuyor ya, mangal tadında oluyor.
Bizim yine çok iştahımız yok ama abim yer artık.
Aynen. Ben pilav ölçülü yapıyorum ya. bire iki ölçüsünde yapıyorum.
Ben de ölçülü yapıyorum. Suyunu ölçülü koyuyorum. Sonra üstüne su ekliyorum.
Ama Fatma abi var ya, benim pirinç pilavı güzel oluyor maşallah diyeyim, senin de bulgur pilavı güzel oluyor maşallah diyor.
<laughs> Evet. Pirinç niye biliyor musun? Bak bulgura su fazla kaçırınca çok sıkıntı olmuyor da pilava kaçırınca sıkıntı oluyor ya.
Ha.
Ben de ölçülü yapıp sonra suyu az deyip üstüne su ekliyorum o yüzden.
Ben bire iki olarak şey yapıyorum ya.
Geçen yaptığım pilav güzel olmuştu ama. Genellikle annem yapıyor pirinçleri.
Şey mi? Pirinç pilavı.
Evet.
Ha.
Bulguru ben yapıyorum.
Öğrendim ama artık pirinç pilavını.
Evde de yağlı kağıdımız kalmamış böyle. Geçen pişirdik, yapışmadı. Markete falan da gittik de yağlı kağıt almadan geri dönmüşüz.
Ya liste yapmayınca insan unutuyor var ya.
Yağlı kağıt hariç her şeyi almışız.
Ve üstüne ekstra iki üç sefer gittik ha.
<laughs> Hep öyle oluyor ya.
Unuttum.
Ama biz hep de diyoruz şey diye bir şey unuttuk kesin şimdi diye de.
Ama geçen liste yapacağım şey kalem bulamadık orada.
Pilav çorbası yapmıştı annem. Ona da yağ yakacak böyle. Naneli. Biz nane yakıyoruz. Bazıları toz biber yakıyor ama.
Şeyde Elmadan'da bizim de düğünleri yoğurt çorbası yaparlar. Şey yaparlar. Biber. Toz biber.
Biz ama hep alışmışız. Hep nane yakıyoruz.
Evet. Ama biberli de güzel oluyor tabii.
Aynen, sonradan eklediğimiz de oluyor bazen.
Evet. Ben gerçi pul biber ekliyorum işte, azıcık döküyorum üstüne. Cöslemeyecek çünkü çorbam soğudu.
Evet. Erken yaptık çorbayı.
Evet. Aa dedi kız ilk defa bu kadar gösteriyor.
Aa dedi.
Demek ki neymiş yanlış yapacakmışız. Ben demez diyordum ha.
Ben de <laughs> demeyecek sandıydım.
Soyut güzel olmuş. E, normal her zaman yapıyordum da şey yapıyordu, niye oluyordu anlamadım.
Yok kız oluyordu ya, kaç kere oldu.
Kesik gibi oluyordu. Ha şöyle oldu tamam.
Patlıcanları da annem böyle poşetin içine koymuş. Terleyince daha kolay soğusun diye.
Valla ondan da, ondan de koymadım yani.
Yeni nereye?
Biliyorum öyle olduğunu da.
Sen niye koydun ya?
Şey soyacak vaktim yoktu da yeri karartmasın diye koydum.
<laughs> Anne ya.
Evde olsaydı gazetenin üstüne koyardım da. Gazetemiz yok burada.
Daha sıcak kız.
Ee, yanıyor ortalık.
Soğanlarını doğradı. Hani en önce biberini doğrayacağız.
Vazgeçtim. Aynı şeye giriyor. Ne koyacak?
Niye öyle yaptı?
Neyi?
Şöyle uzunlamasına böyle yaptı. Şöyle yapmak varken.
Ne bileyim valla. Böyle de zorlandım ha.
Sıcak değil mi daha?
Hmm, soğumuyor ya nasıl şeyse.
Elim yandı vallahi soyarken. Ay bu var ya şeye çok yakışıyor.
Vallahi
Salçalı makarnanın yanına.
evet. Şöyle mi diyorsun?
Aha, öyle daha kolay olmaz mı?
Hmm, aynen.
Ben bunu küçükken hiç sevmezdim ama.
Şey lojmanlarda otururken bizim oturduğumuz binanın herkes yaptıydı kapıya hep beraber komşular ateş yaktıydık da.
Hı.
Pa evde patlıcan olmayan patlıcan verdiydik.
Hı.
Herkesin evinde vardı. Kimi salata yaptı, kimi kavurdu yediydi.
Ne güzel işte. <coughs> Kalmadı şimdi o kadar çok.
Aynen.
Ben çok severim öyle şeyleri.
Ben, ara, ben arada özlüyorum ya o şey lojmanlardaki.
Şu mahallede geçen filmlerde mesela Ramazanlarda mahalleye upuzun masalar kurarlar ya, ben öyle şeylere çok özenirim ya.
Hmm, aynen. Artık kalmadı ya eski komşuluk, eski şeyler. Gerçi eski bayramlar şu Ramazanlarda kalmadı da.
Öyle.
Domates de çok oldu galiba.
Yok be, iyi olmuş bence.
İyi mi?
İyi iyi.
Biraz iri doğramışım. Biraz daha küçük doğrayaydım iyiydi. Neyse olsun bakalım şöyle. Maydanoz doğraydı zaten. Maydanoz da doğrardık ya neyse. Şöyle iyi oldu ya.
Ve bunlar da son tavuklar. Zaten her şeyler hazır.